Bu videoda araba kazaları ve arabalarla ilgili videoları düzenledik. Birlikte izleyip yorumlayalım. Başlasın bakalım. Araba gidiyor. Oo. Olololololo. Yetmiyormuş gibi bir de düştü ha. Yavaş yavaş hayvan yavaş. Bir tane program var. Fotoğrafı çekiyorsun. Ne kadar olduğunu sayıyor. Mantıklı aslında. yüz adet. Bu da bin sekiz yüzlü yıllardaki ilk tankların babası. Tank yapımına ilk böyle başladılar. Güzel. Başarılı. Yavaş ama başarılı. Tanklar bundan sonra üretildi zaten. Oo. Bu ne la? Çok mantıklı ha. Kaza yapsan devrilmez aslında. Bu, bu tür arabalar olmalı. Ne yapıyor bu? Bu lo, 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 gitti adam. Vay. <laughs> İyiymiş bu. Adrese teslim. Bence bu bizim ülkeye gelmeli. Onun altına girdi. Park edemeyenler için. Çevir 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 çevir. Hoppa. Vallahi on numara. Kesinlikle bizim ülkeye gelmeli.